Mutlu akşamlar diyerek bir canlı yayına, yine yeni bir canlı yayınla hep beraber karşınızdayız. İyi akşamlar diliyoruz değerli izleyiciler. Evet, Tek Rumeli Televizyonu ekranlarında İstanbul stüdyolarında canlı olarak hazırladığımız Batı Trakya'daki programımızla ilgili olarak hepiniz bizleri evlerinize konuk ettiniz. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyoruz. Evet, ben her zaman programlarımda söylüyorum. Batı Trakya'yı karış karış gezdiğimde özellikle koyu renkli kalemle altının çizilmesini istiyorum. Batı Trakya'da Türk olmak. İşte bu akşam bu güzel ve önemli konuyu konuşacağız. Batı Trakya'daki Türklük nereden nereye geldi, nereye doğru gidiyor, bunları konuşacağız. Özellikle Yunanistan'da son zamanlarda gelişen ve dünya kamuoyunu adeta meşgul edercesine bir ortam oluşturan Yunanistan'daki son gelişmeleri hep beraber enine boyuna tartışacağız. Tabii ki bunları tartışırken sadece benim bildiklerimle değil, stüdyomuzda canlı yayın konuklarımızla birlikte enine boyuna irdeleyeceğiz. Dilerseniz ben sizlere stüdyomuzdaki konuklarımı tanıtmak istiyorum. Öncelikle Rodop Türk Kadınları Kültür Derneği Başkanı Sayın Hülya Emin, kendisi aynı zamanda meslektaşımız oluyor. Efendim hoş geldiniz diyorum ben sizlere.
Merhaba, hoş buldum.
Yine Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Genel Başkanı Avukat Burhanettin Hakgüder. Hoş geldiniz efendim. Ve yine Batı Trakya Azınlığı Kültür Araştırma Şirketi Genel Müdürü Pervin Hayrullah Hanımefendi. Sizler de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
İşte görmüş olduğunuz bu üç değerli konuğumuzla Batı Trakya'da neler oluyor, Batı Trakya'nın geleceğine dair belki de bir nebze olsun Türk Tek Rumeli Televizyonu olarak ışık tutabiliriz düşüncesiyle işte yine yeni bir canlı yayına başlıyoruz değerli izleyiciler. Öncelikle Batı Trakya'daki son zamanlarda cereyan eden ve dünya gündemini meşgul eden olaylara sıcağı sıcağına bir bakmak istiyoruz. Elbette haber bültenlerimizde bizler sık sık bunları konu ediyoruz. Batı Trakya'dan canlı bağlantılarla son yaşanan gelişmeleri konusunda uzman isimlerle masaya yatırmaya çalışıyoruz. Ama bu akşam da Batı Trakya programımızı özel olarak ayırdık ve dilerseniz sıcağı sıcağına olan ilk gelişmeleri değerli meslektaşım gazeteci Hülya Emin Hanımefendi'den alalım. Çünkü kendisi o bölgeye hakim, o bölgedeki yaşananları, özellikle Atina'daki parlamentodaki sizlere yansıyan kısımları çok net bir şekilde biliyor. Ben dilerseniz ön söz olarak kendisine bir giriş sözü verelim. Bakalım sıcağı sıcağına bizlere Yunanistan'da, özellikle Batı Trakya'da neler oluyor onları bir anlatsın.